Evet, merhaba sevgili dostlar. Şimdi küçük bir bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi kuluçka makinesinin içindeki yumurta yaklaşık 14-15 gündür makinedeler. Şimdi ben bunları kontrol ettim. Bunların içi boş. Yani bozuk değil. Şimdi döllenme oluşmamış. Yani horozdan tavuk denk gelmediği için bu yumurtaların içini horozsuz. Doğal olarak bunların içi temiz, bozulmamış ama civciv de oluşmadı. Şimdi ne yapacağım? Bunları haşlayacağım. Bunları şöyle çaydanlığın içine, tamam mı? Çaydanlığın içine suyu koyacağım. Bunları haşlayacağım. Sabahleyin civcivlere vereceğim. Yani bu yumurtaları bu şekilde arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Yumurtalarınız böyle civciv olmayan, içinde kararma, yani içi net olan, hani bunu ışıkta size nasıl göstereceğim şu an gösteremiyorum. Çünkü telefon elimde tutuyorum, kullanıyorum. Doğal olarak ikinci bir ışık olmadığı için bunun içindeki hassasiyeti gösterecek. Ben birçok deneme yaptım. Birçok deneyimimden sonra bu videoyu çekiyorum. İçi kararmamış, yani şeffaf. İlk gün koyduğunuzda nasıl şeffafsa şu an 15. günde de içi aynen şeffaf olan yumurtaları haşlayıp kontrol ettikten sonra haşlayıp şeylere verebilirsin. Çünkü bunlar dediğim gibi hiçbir şekilde civciv bunlardan çıkmayacağı için böyle bir uygulama yapıyorum. Yaptıktan sonra mesela şunların önüne bir tane koyacağım. Bir tane bunlara vereceğim ya da iki tane önüne koyacağım. Azar azar yesin. Dışarıdaki civcivlere de tavuklara da bu şekilde verebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Sayfamıza abone olmayı unutmayın.